PattesKafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videodan da görmüş olduğunuz gibi e, Hello Neighbor'ın e, dokuzuncu bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet kardeşlerim benim. E, bu bölümde Hello Neighbor'da bayağı bir ilerleyeceğiz kardeşlerim. E, gayet güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. E, en son Hello Neighbor bölümünü ben en son ne zaman atmıştım abi? Şöyle bir hatırlayayım. E, bir iki ay önce falan atmıştım kardeşlerim. Yani bayağı bir oldu. O da gizli başarım falandı. Ondan önce de zaten en son çatıya çıkmıştık. Bugün normal e, hikaye bölümünden devam edeceğiz. E, bir önceki bölüm e, bug, Hello Neighbor'ın bug'unu kullanarak map'in dışına çıkmıştık ve altı tane gizli başarım almıştık. O videoyu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi e, ben aslında Hello Neighbor'ı oynamayı unuttum abi gene. <laughs> Her zaman böyle oluyor ya. Bunu atıyorduk, bunu alıyorduk, tamam. Güzel. Şimdi kardeşlerim ben şöyle bir taba basayım. Şimdi ben yapacağım listeyi belirledim kardeşlerim. İşte ne yapacağım ne yapmayacağım diye. İlk önce şuraya attığımız bir suluk nerede abi buradaki? Ha? Bu muydu? Çaydanlık aslında da. Bizim kendi ha şuradaydı. Şunu ben alayım. Şurada bir tane e, fidanımız vardı. Onu ha, şöyle dolduralım. Onu bir e, sulayalım kardeşlerim. Şöyle bir tam dolsun. <clears throat> Doldu mu abi? Lan doldu mu? Bir dakika. Tam dolması gerekiyor herhalde. Hah böyle dolduruyorduk abi, gözünü seveyim. Ben de diyorum ne oluyor ya. Gözünü seveyim. Terbiyesizlik yapma bize burada. Şekil şukul yapma. Herhalde doldu, aynen öyle. Allah belanı versin, korktum. Evet şimdi hemen şunu e, bir sulayalım kardeşlerim şu fidanımızı. Şöyle araba var mı yok, tamam. Hoppala. Oha, ağaç olmuş bile. Neyse gene sulayalım. <laughs> Beyler ağaç olmuş bile. Şöyle sula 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 sula, her yeri sula. Tamam güzel. Şunu da şuraya koyalım. Evet ağaç olmuş kardeşim. Şöyle bir F on ikimi alayım ya ben. Güzel bir şekilde. Evet Allah belanı versin. Gene o bug oldu ya. Şimdi kardeşlerim benim bir şemsiyem vardı şurada. Nerede abi? Benim şey üst, üzerimdeki malzemeler niye gitmiş? Burada pastamız vardı, kuklamız vardı en son. Vay be güzel. Evet o zaman bir girelim bakalım kardeşlerim. Ben nerede ne var unuttum ama gene de bir girelim bakalım. Şimdi şuraya buraya bir gidelim. Ne varmış abi buralarda, gözünü seveyim. Her yer kapanmış ya. Allah belanı versin, korktum. Adam arkamda geliyormuş. Terbiyesiz. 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 Şimdi şuradan şunu bir alayım. Şuradan geçeceğim. Bizim kırmızı anahtar falan ihtiyacımız var aslında da. Şunu ben bir kırayım. Geliyor mu? Geliyor terbiyesiz. Tamam güzel.
Tamam. Şuraya bir tane kukla, bir tane pasta koyacaktık kardeşlerim. Öyle hatırlıyor, hatırlıyorum. Bu ne? Şimdi bir çevirelim. Biz buraları açtıydık ya. Aynen. Biz buraları açtıydık ya kardeşlerim. Şey, Allah belanı versin. La korktum. La korktum. Hayır, bu olma. Bu olma. Bu olma. Bu olma. Kaç hemen. Kaç hemen. Kaç hemen. La kaç. Heh, tamam. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şu ayakkabıyı ben bir alayım kardeşlerim. Bizim kırmızı anahtara ihtiyacımız var şu an. Kırmızı anahtarı da Şşş, sessiz sessiz sessiz. Kırmızı anahtar neredeydi ya? O ses ne lan? Kapı çalma sesi. Tövbe estağfurullah. Kırmızı anahtar nerede kardeşlerim ya? Allah korktum. Terbiyesiz buraya tuzak hazırlamış. Çekil lan. Çekil lan. Abi gene gelme. Gene gelme. Ha buradaydı kırmızı anahtar. Buradaydı. Buraya nasıl gireceğim? Ha şunun içindeydi kardeşlerim. Bunu al işte, yapma. Şöyle bir atacağız kardeşlerim. Tamam. Ee? Lan terbiyesiz. Lan terbiyesiz. Dur şuradan bir tane daha ayakkabı alalım. Terbiyesiz seni. Ah be abi, gözünü seveyim, bir salmadı gitti ya. Neyse akşam olması daha iyi ama akşam da siz göremiyorsunuz. Yani. Ama daha iyi. Siz göremediğiniz için daha kötü. Allah belanı versin, korktum. Dur abi, dur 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 dur. Bizim şey nerede ya? Fenerimizi de yanımıza alalım burada varsa. Beyler, o beyler bayanlar oyunu unutmuşuz ya. Şöyle var mı fener? Burası da tuvalet. Neighbor'ın evinde tuvalette fener vardı da. Neyse dur bakalım, bir fenersiz gitmeye çalışalım. Şuradan şurayı kırmıştık. Şuradan gidebilirsek gideceğim de. Bu terbiyesiz. Burada değil mi? Aynen öyle. Kaç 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 kaç. Allah belanı versin. Kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan. Şuradan gideceğiz. Oradan gitmeyeceğiz mi abi? Nerede gidiyorduk oraya? Gözünü seveyim. Öbür taraftan değil mi ya? Doğru. Şşş, gizlice gireceğim, gizlice gireceğim, gizlice gireceğim. Abi bahçede geziyor. Sesini duydum. Koş hemen abi. Bizi görmesi şu an imkansız. Koş lan, koş lan, koş lan terbiyesiz. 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 Heh tamam. Al lan sana. Hadi. <clears throat> İşte bu. İşte bu kardeşlerim. Güzel. Kırmızı anahtarımızı aldık kardeşlerim. Bu ne ya? Bunu var ya bir anlayamadım ya. Bu ne abi? Bu kutu fırlatıyor da anlamadım. Cidden anlamadım bu arada.
Allah belanı be. Neyse. Kardeşlerim şimdi ilk öncelikle bizim kırmızı anahtara ihtiyacımız var. Bir de yeşil anahtara ihtiyacımız var. Hatırlarsanız ee, yedinci bölümde hani o çatıya çıktığımız bölümde ağaçları falan küçültmüştük ya. Şurada e, makineyi bozmuştuk ve kendini işte metalleri kendine çeken e, mıknatısı durdurmuştuk ve orada yeşil anahtar vardı. O, o tam orada yeşil anahtar. Oraya gitmemiz lazım kardeşlerim. Ee, benim ama bir şemsiye bulmam lazım. Bir tane de bir fener bulursam çok güzel olacak kardeşlerim ama bulamıyorum, evet çok güzel. Dur. Bir tane şuradan yavaşça gideyim. Şurada fener vardı. Evet, bunun arkasında lan var ya sandalye varmış ya. Neyse dur. Şöyle yavaş yavaş gitsek bu terbiyesiz yakalayabilir mi? Hayır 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 hayır. Tamam. Abi bir şey. Aha buldum. Tamam tamam tamam. Bu değil lan terbiyesiz. Tamam. Fenerimizi bulduk. Çok güzel bir şekilde. Eline bir burada. Allah belanı versin, korktum. Vallahi korktum. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Çekil lan. Çekil lan terbiyesiz. Çekil lan terbiyesiz. Aha. Alamadım, alamadım, alamadım. Alamadım geliyor. Alamadım geliyor. Terbiyesiz, atma onu. Onu atma. Onu atma. Hayır. Geliyor. Geliyor. Geliyor, hala geliyor. Oha. Lan nereye kaçacağım? Abi geldi. Helal olsun. Helal olsun abi. Tamam, fenerimizi biz boşuna almadık kardeşlerim. Şöyle en azından biraz daha aydınlık alır. Evet, hadi bakalım akşam akşam Hello Neighbor'ın evine gizlice girmeye çalışacağız kardeşlerim benim. Şuradan şöyle. Şuradan bir elektrikleri ben keseyim ya. Yeter artık. Ondan sonra şunu ben bağlayayım kardeşlerim. Lan atılmıyor ha. Yanlış tuşa basıyorum ya sürekli. Burada ya bu terbiyesiz. Keşke. Kardeşlerim şimdi biz şeye nasıl gidecektik ya? O üst kata. O üst kata bir yerden gidiş vardı da buradan mıydı? Allah korktum, göremedim. O üst kata buradan bir gidiş var mıydı ya? Şu tren rayından gidecektik. Nerede? Allah! Hayır, atlayamadım. Ah be. Abi bizim şeye ihtiyacımız var. Şemsiye ya. Şemsiyeyi bulmamız lazım kardeşlerim üst kata gitmeden önce. Dur şuradan Hello Neighbor'ın evinden bir tane bulabilirsem. Şuralarda. Evet. Çok güzel hocam. Çok güzel. Abi hiçbir yerde yok mu ya? Vay terbiyesiz vay. Abi Hello Neighbor gitse beyler bayanlar. Şuradan. Şurada el feneri, burada bir şey vardı.
Burada bir şey yok mu? Hı hı. Ha şurada vardı değil mi? Ah be, burada yok. Abi. Ha şuradan çıkıyorduk kardeşler. Tamam şuradan çıkıyorduk. Şimdi hatırladım. Oradan çıkıyorduk. Neredesin? Vay terbiyesiz. Vay terbiyesiz. Vay terbiyesiz. Vay terbiyesiz. Çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. Atarım. Lan at. At şunu. Atarım. Lan at. Atarım. Tamam. Direkt kaçar. Direkt kaçar. Direkt kaçarım. Sakın. Sakın ne olur görme. Ne olur görme. Beyler bayanlar. Hemen şey bulmamız lazım. Hemen. Ee, nerede? Şemsiye nerede? Burada şemsiye yok. Burada yok şemsiye. Hemen. Koş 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 koş. Burada da yok abi. Şemsiye yok. Bir dakika hatırlamam lazım abi ya. Şemsiye neredeydi ya? Bu terbiyesiz nereye koydu kardeşlerim şemsiyeyi ya? Ha burada olabilir belki. Burada bir tane vardı bence. Öyle hatırlıyorum. Burada mıydı? Alt katta mıydı? Bir yerde vardı ya sanki bir. Yani. Neredeydi abi? Gözünü seveyim. Burada mıydı? Burada olabilir. Yapma ya. Abi nasıl? Abi direkt de yani çıktığım yere gelmezsin. Wow, hava çok güzel değil mi? Tam öyle. Şöyle atmosfer falan çok güzel abi ya bence. Abi sessizce gireceğim de burada ya. Sesi geliyor. Sessizce girmeye çalışacağım kardeşlerim ya. Terbiyesiz, terbiyesiz. Ah be. Acaba eğilme işe yarıyor mu diye eğildim. Olmadı abi, gözünü seveyim ya. Ya bana ne abi, başlarım ya. Şuradan hemen geri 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 geri. Abi çok yakalandık ya gene. Buradan girmeyeceğim bu sefer. Tam buradan gireceğim. Tamam. Burada bir tane şemsiye olması lazım hadi. Bana şemsiye ver. Terbiyesiz oyun. Lan şemsiye? Abi yok mu? Cidden yok mu? Lan burada vardır diye geldim. Tamam bu kapı da açık. Bu kapı da açık. Abi yok, cidden yok. Kamera var burada ya. Kötü oldu. Beyler neyse artık bir üst kata çıkalım ya. Üst katta bir yerde buluruz herhalde diye düşünüyorum. Nereye indik biz? Buraya indik, tamam. Artık kardeşim bir üst kata çıkalım. Bu terbiyesiz bizi rahat bırakmayacak. Şemsiyeyi de bulamadık zaten. Terbiyesiz ya bu adam. Terbiyesiz. Bu arada kardeşlerim daha çok Hello Neighbor'ın gelmesini istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Peki şuradan, tamam buradan çıkıyorduk aynen. Şurada var mıdır şemsiye? Yok burada yok. Bu suyu hatırladıysanız dondurmuştuk. Hmm, burada. Burada da yok. Kardeşlerim şuraya çıkacağız şimdi.
Hadi. Ama oraya ha şu, şuraya kutularımız var şurada. Hemen şu kutularımızı alalım. Hoppala, şunu da alalım. Hoppala, çok güzel. Şöyle bir bırakalım. Şunu da şöyle. Hadi lan. Hadi lan. Heh. Seni de alacağım. Çok güzel. Tamam, çıktık. Allah. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Hadi işte bu kardeşlerim. Aa, biz burayı durdurmuştuk. Aa, elimdeki şey anahtar da gitti. Kardeşlerim biz burayı gene de durduracağız. Biz hatırlıyorsanız bir önceki bölüm durdurmuştuk ama işte oyuna uzun zamandır girmediğimiz için. Hatta şuradan çıkıyorduk. Allah belanı versin. Kardeşlerim işte şemsiyeyi bu yüzden istiyorum ya. Buradan düşsek şu an gittik yani. Şuradan kutu, kutu yok ki elimizde. Kutu var mı? Atacak bir şey var mı? Oo, çok karanlık. Atacak bir şey yok mu ya? Dur şuradan şey, belki şemsiye vardır kardeşlerim ya şu çatıda. Ne dersiniz? Belki vardır. Hah, vallahi buldum. Çok güzel hocam. Lan seni alıyorum lan. Yıllardır seni arıyorum. Terbiyesiz adam. Nasıl? Allah korktum. Bu böyle açılıyor. Tamam. Kardeşim şimdi şuradan bir atlayalım. Tamam. Şöyle. Bu arada kırmızı anahtar herhalde buraya konacak değil mi? Aynen öyle. Ben hatırlayamadım kardeşlerim bir önceki bölümlerde. Şimdi e, dur şuradan bir tane kutu vardı. Şunu alayım kardeşlerim benim. Çok güzel. Elimizde şey, şemsiyeyle gezelim hocam. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz hocam. Şöyle. Çok güzel. Evet kardeşlerim benim. Çok güzel ilerliyor şu an. Çok tatlı ilerliyoruz. Şuradan hemen kutumuzu alalım. Şunu, şunun içine atıyorduk ve bu makineyi durduruyorduk kardeşlerim. Durdurmuştum ama. Aynen öyle. Çok güzel. Şimdi kırmızı anahtarımız orada. Kırmızı anahtarımızı hemen bir almamız lazım. Elimize. Ah, tamam, güzel. Şimdi şuradan şuraya çıkabilir miyiz acaba? Haydi bismillah. İşte bu. Haydi bismillah. İşte bu kardeşlerim benim. Çok güzel. Yeşil anahtar da burada olması lazım. Kırmızı anahtar da bulunmaz. Ya abi kırmızı anahtar buga mı gitti şimdi? Ciddi misin? Abi cidden kırmızı anahtar yok şu an. Bug'da herhalde. Dur bakayım. Şunun altında falan yok değil mi? Hmm. Kardeşlerim o zaman ben bir kırmızı anahtar alayım tekrardan. O zaman ondan sonra geri geleyim. Evet kardeşlerim geri geldim. Oyunu kaydettim. Ondan sonra e, tekrardan tekrardan başlattım. Oha çok güzel geçti kardeşlerim. Çünkü kırmızı anahtar e, tekrar baktım o üstte üstte yoktu. E, altta da yoktu. Şu an gelecek mi bilemiyorum. İnşallah gelir kardeşlerim. Yoksa nane yedik. Evet. Bir de tekrardan üste bakalım isterseniz kardeşlerim. Abi kırmızı anahtar buga girdi, gözünü seveyim ya. Ya beyler yemin ediyorum bu tür olaylar beni buluyor full ya. Full artı full beni buluyor var ya. Şuradan hemen çekilin.
Al işte gördü terbiyesiz. Terbiyesiz gördü. Hemen kaç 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 kaç. Tamam, sıkıntı yok abi. Ben bir tane daha çıkacağım kardeşlerim oraya. Şuradan çıkılıyordu. Burada mı abi acaba kırmızı anahtar? Baktım kardeşlerim gene yoktu. Göremedim. Şöyle. Çalışmıyor değil mi bu terbiyesiz? Abi yok ya, kırmızı anahtar yok beyler. Lan oğlum. Çekin şuradan. Terbiyesiz. Beyler kırmızı anahtar yok. Gözünüzü seveyim. Şöyle. Şöyle içine falan bakmaya çalıştım. Gene yok kardeşlerim. Abi bug'u görüyor musun ya? Şurada bir şey mi gördüm? Aha. İçine girdik bildiğin. Var ya, bu olay kimsenin başına gelmemiştir ha kardeşlerim ya. İlginç bir şey. Şöyle bir tane daha bakayım. Neyse kardeşlerim. Aslında e, kırmızı anahtar olsaydı bu bölümde hem kırmızı anahtarı yapacaktım hem de yeşil anahtarı yapacaktım kardeşlerim. Ama e, kırmızı anahtar olmadığı için bu bölümde sadece yeşil anahtarı yapacağım. Ve video biraz, şu an video bir e, on altı dakika on dört dakika falan olmuştur. E, şimdi yeşil anahtar görevini yapalım sizlerle birlikte. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Ya bu videoda dediğim gibi aslında fazla uzun olmadı. Ne yaptık bu videoda? İşte ağacımızı suladık. Biraz Hello Neighbor'dan kaçtık. Ee, kırmızı anahtar, yeşil anahtar bulmaya çalıştık. Bir de yeşil anahtarın görevini yapacağız şimdi. Güzel bir görev. Cidden güzel bir görev. Bir sonraki bölüm o zaman kırmızı anahtarın görevini yaparız. Ve ondan sonra bir tane daha bir işimiz var. Ve üçüncü partta bitiyor ve artık final bölümüne geçiyoruz kardeşlerim. Haydi bakalım. Allah, terbiyesiz görüyor musunuz kardeşlerim? Yeşil anahtar herhalde şurada mıydı? Şurada diye hatırlıyorum kardeşlerim benim. Aynen öyle. Buradaymış. Tamam, artık seninle de bir işim kalmadı kardeşim benim. Güzel. Ee, buranın mantığını bir, bir tık biliyorum kardeşlerim. Fazla bilmiyorum. Ee, bu terbiyesizlerden kaçacaksınız. Bu e, zil çaldığında koşacaksınız. Zil geri çaldığında e, bir yere saklanacaksınız. Evet. Şu an zil çaldı. Bunlar durdu mesela. Ama sadece şu beyaz durmuyor kardeşlerim. Haberiniz olsun. O beyaz haricinde hep harici hep bütün hepsi duruyor. Sadece beyaz durmuyor. Geri zil çaldığında hareket ediyorlar böyle. Yani kaçacaksınız, saklanacaksınız. Aslında biraz kolay gibi ama bilmiyorum. Hadi bakalım. İlk defa yapıyorum kardeşler. Tabi YouTube'dan videolarından izlediğim için. Evet, bayağı kolaymış kardeşler. Dur. Dur dur dur. Ah be, yakalandık. O zaman ilk başta şuraya gireceğiz abi. Lan bastım. Dur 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 dur. Nerede? Hah, tamam, şuraya bir girelim kardeşler. Bir dakika. Biz zilin çalmasını bekleyeceğim. Fazla acele etmeyeceğim. Aslında kolay gibi ya. Dur. Tamam, zil çaldı.
Bir şeyler konuşuyor terbiyesizler. Tamam. <laughs> Çok iyi abi. Aslında biraz daha vaktimiz varmış abi. Biraz da koşabilirmişiz. Terbiyesizler. Ne yapıyorsunuz lan terbiyesizler? Bunlar şu an sınıfta herhalde abi. Çok ilginç. Burada Hello Neighbor'ı itme görevi geliyor. Allah belanı versin. Ya bu beyaz çok zor ya işte. Oh, hayır tıkladım. Oh son anda son anda son anda son anda. <laughs> Son anda dur. Hemen. Bence biraz vaktimiz var. Bence biraz koşalım bakalım. Nereye kadar gidiyormuşuz? Oo çok iyi yaptım diyecektim lan. Lan çok iyi yaptım diyecektim bak hele. Son anda var ya kardeşlerim, son anda. Hadi çal. Tamamdır, hemen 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 hemen. Nerede beyaz? Beyaz burada. Beyaz burada. Yapma, korktum lan. Vallahi korktum. Şuradan hemen şuraya gitsem olmuyor mu ya? Beni bir salsanız. Allah belanı versin. Hepsi geliyor. Yok. Tamam, zil çaldın da zil çaldın da. Kaç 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 kaç. Tamam. Abi kolay kolay dedim, zor çıktı abi, bir dakika. Aha zil çaldı. E, beyazlı geliyor. Çık git lan. Oh tamam. Oğlum bunlar ne diyor lan? Bir şey diyorlar bunlar. Sesi geliyordur size herhalde. Terbiyesizlere bakın beyler, gözünüzü seveyim. Hadi abi. Sal beni. Beyaz neredesin? Beyazlı git lan. Beyaz çık git. Çık git. Hadi. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha. Hayır. Hayır. Oh girdim. Girdim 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 girdim. Girdim. Girdim hadi. Hadi abi ne olur. Şimdi nereye gideceğiz? Beyazlı burada. E, haksızlık hocam, haksızlık. Lan beyazlı burada. Lan şansa dayalı oyunları hiç sevmiyorum ya. Ama güzel oyun, bir dakika zevkli. Ne oldu? Durdu merkez, durdu merkez, durdu merkez. Durmuş herhalde. Oğlum bu nasıl ses ya? <laughs> İnşallah sesler bu arada düzgün geliyordur size kardeşlerim. Bir şeyler diyorlar da içi, içinden, içten içten konuşuyor terbiyesizler. Direkt. Aha şurada beyazdı. Herhalde. Orada mı lan? Yo. Hayır. Hayır görme. İşte bu. Lan hayır. <gasps> Girdim. Girdim saymam. Dur. Girdim saymam ya. Girdim ya. Girdim ya. Terbiyesiz beyazlı ya. Abi zormuş oyun aslında ya. O kadar da kolay değilmiş. Ben kolay sanıyordum. Abi bu arada zil çaldı. Niye koşmadık? Şu an şu an herkes dışarıda. <laughs> Zilleri karıştırdım.
Koş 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 koş. Beyaz nerede? Beyaz şu an gidiyor, tamam. Şu kırmızıya gideceğim kardeşlerim, daha kolay bence. Tamam. Tamam kardeşlerim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Terbiyesizler. Terbiye şu beyaz işte. Terbiyesiz beyaz. Bekle oğlum sen. Burada Hello Neighbor'ı yitme gücü kazanıyoruz. Haberiniz olsun en sonunda. Beyaz git oğlum. Gelme bak. Terbiyesizlik yapma oğlum. Çekil lan, takılma lan. Takılma lan. Takılma lan. Gir. Girdim. Vallahi girdim. Vallahi girdim kardeşim. Vallahi girdim. <sighs> Son anda. Hadi. Lan beyaz da burada ya. Beyaz da git lan. Nerede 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 nerede? Neredekine gireceğim? Burada bir sürü var. Gir şuna. Aslında zamanımız varmış ya. Keşke biraz daha gitseydik. Keşke biraz daha gitseydik kardeşlerim. Keşke biraz daha gitseydik. <laughs> Dur abi dur. Alıyoruz herhalde oyunu, dur. Hadi. Yetişti mi? Yetiştim. Bence risk atmayayım. Bence risk atmayayım kardeşlerim. Lan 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 lan. Tamam. Son anda. Oğlum oradan girilmiyormuş kardeşlerim, korktum. Buna space basarak e, yitiyorsunuz ve Hello Neighbor. Hello Neighbor gitme özelliği kazanıyorsunuz. İşte bu. Güzel. Ve yeşil anahtar görevini de yaptık kardeşlerim. İşte bu. Aynen öyle. Ee, Hello Neighbor'ı yitme görevi baş başardık. Bir tane de başarım verdi. Ee, şöyle beyaz anahtar da şu kapıyı açıyor kardeşlerim. Şöyle. Bu kapıdan nereye açıyor diye sorarsanız şöyle dışarıya açıyor kardeşlerim. Artık dışarıdan yapabilirsiniz. Şimdi size göstereyim. Hello Neighbor biz bir yakalasın. Ondan sonra biz onu yitiyoruz ve kaçabiliyoruz kardeşlerim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yittik Hello Neighbor'ı. Bizi her yakaladığında yitebiliyoruz. Ama bunun belli bir süresi var, haberiniz olsun. Öyle e, ard arda kullanamıyorsunuz diye biliyorum. Yanlışsa düzeltin ama öyle herhalde. Evet. Evet kardeşlerim, bu bölümlük bu kadar olsun. Bak şemsiyeyi buraya koydum kardeşlerim. Bir sonraki bölüm şemsiyeyi buradan alacağız, tamam mı? Şemsiyeyi buraya koydum. İki saat şemsiye aradık yemin ediyorum ya. Evet kardeşlerim, bu bölüm bu kadar olsun. Bir yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört dakika falan olmuştur diye düşünüyorum. Ee, güzel bir bölüm oldu. Ee, ne yaptık diye sorarsanız Hello Neighbor'la biraz kapıştık. Ondan sonra kardeşim yeşille kırmızı anahtarı aradık. İkisini de bulduk da kırmızı anahtar e, bak kurbanı oldu abi. Gözünü seveyim yani. Baga, baga etti abi. Ama onu bulacağım bir sonraki bölüm, haberiniz olsun. Ee, öyle yani. Bir de yeşil görevi tamamladık. Bir sonraki bölümde dediğim gibi e, çift zıplamayı yapacağız. Ee, ve son görevi yapıp artık final bölümüne geçeceğiz kardeşlerim diyelim ve bu video bu kadar olsun. Bu arada bir sonraki bölüm şu ağacın da ne işe yaradığını e, biraz araştıracağım, haberiniz olsun eğer unutmazsam. Evet kardeşlerim, dokuzuncu bölüm böyleydi. Ee, daha çok Hello Neighbor'ın gelmesini istiyorsanız ben deli bir like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.